Gözlerim uykuyla barıştı sanma. Sen gittin gideli dargın sayılır. Ben de bir zamanlar sevildim ama seninki düpedüz vurgun sayılır. Ne kadar zulmetsen ah etmem sana. Her iki dünyada gül kana kana. Seninle cehennem ödüldür bana. Sensiz cennet bile sürgün sayılır, sürgün sayılır. Yalan mı söyledin göz göre göre? Ne zaman dolacak verdiğin süre? Gönülden, gönülden gördüğüm takvime göre aldığım her nefes bin yıl sayılır. Aldığım her nefes bin yıl sayılır, sayılır.